Merhaba, Uzay İş Bulma Kurumu'nu tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Burada birçok departmanımız var. Galaksiler arasındaki Samanyolu Galaksisi dahilindeki şahane güneş sistemindeki ve daha bir sürü çeşitli işlerde çalışabilirsiniz. Dünyadaki 9-5 rutininden sıkıldınız mı? Sorun değil. Gelin açık pozisyonlar için gerekli yeteneklere sahip olup olmadığınıza bakalım. Bakalım neler varmış. Mars'ta asteroid madenciliği. Asteroidler için güneş sistemimizin oluştuğu zamandan kalma kalıntılar diyebiliriz. Bilim insanları bunların gezegen çarpışmalarından sonra ortaya çıkan enkazlar olduğunu düşünüyor. Güneşin etrafında dönen on binlerce asteroid var. Bunların çoğu Jüpiter'in ve Mars'ın yörüngelerinin arasında bulunuyor. Dolayısıyla bu durum Mars'ı bu iş için harika bir yer yapıyor. Bu asteroidlerin içinde birçok şey gizli. Yapılarını magnezyum, demir ve nikel oluşturuyor. Hatta bazılarında oksijen, altın, su ve platin bile olduğu düşünülüyor. Sanayilerimiz için bu kaynaklara ihtiyacımız var. Buradaki tesiste yemek ve diğer tüm ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Bu iş için özel olarak tasarlanmış uzay mekiğinize bineceksiniz. Mars'taki tesisten yola çıkarak gök taşlarından birinin üstüne inecek ve kazıya başlayacaksınız. Kullandığınız iş makineleri çok hafif ve güneş enerjisiyle çalışıyor. Yani yeterince yakıtınız olacak. Bu görev için bazen robotlar, bazen de insanlar tercih ediliyor. Robotların gıda ve ikmal gibi ihtiyaçları olmuyor. Diğer yandan insanlar kadar kusursuz değiller. Dünyadaki madencilerin kullandığı yöntemlere benzer tekniklerle çalışacaksınız. Kısaca anlatmak gerekirse göktaşının içindeki maddeleri kazarak çıkartacaksınız. Buradaki ham materyalin çoğu muhtemelen uçup gidecektir. Bu yüzden madeni toplamak için büyük bir örtü kullanmanız gerekiyor. Ayrıca göktaşlarının yerçekimi kuvveti dünyanınkine kıyasla çok daha az olduğu için çivili ayakkabılarınızla nasıl yürüyeceğinizi öğrenmelisiniz. Bunlar sayesinde pek bir efor sarf etmeden göktaşının üzerinde rahatça gezinebilirsiniz. Göktaşındaki madenleri dünyaya gönderip görevinizi tamamladığınızda ise bir sonraki göktaşına geçeceksiniz. Peki sporla aranız nasıldır? Mars'ta kayak öğretmeni olmaya ne dersiniz? Tıpkı dünyadaki gibi Mars'ta da 4 mevsim var. Üstelik buradaki bir yıl dünyanınkinden neredeyse 2 kat daha uzun olduğu için kış ayları 6 dünya ayı sürüyor. Buradaki kar bizdekinden daha farklı. Çünkü donmuş su yerine donmuş karbondioksitten oluşuyor. Ama endişelenmeyin. En iyi bilim insanlarımız sayesinde tamamen güvenli. Fakat kar topu savaşı yapmak pek eğlenceli değil. Ne de olsa kimse yüzüne donmuş karbondioksit atılmasını istemez, öyle değil mi? Fakat kar kayağı, kızak ve diğer kayak aktiviteleri son derece eğlenceli geçiyor. Çünkü tüm zemin neredeyse tamamen donmuş halde oluyor. Kar tabakası gezegenimizdeki kadar kalın olmasa da yüzeyi çok kaygan ve bu eğlenceyi arttıran bir şey. Bu pozisyonda 6 ay çalışabiliyorsunuz. Ancak biraz daha fazla para kazanmaya karar verirseniz sizi Jüpiter'in uydularından biri olan Europa'ya transfer edebiliriz. Burası çok soğuk. Yüzeyi çoğunlukla sert su buzuyla kaplı ve henüz göremediğimiz yeraltı okyanuslarına sahip.
Gerçi uzay dalgıcı ekibimiz 3 ay sonra oraya gidecek. Eğer ilgileniyorsanız uygun bir pozisyon var mı bir bakayım. Ayrıca bu okyanusun dünyadakinden 2 kat büyük olduğu düşünülüyor. Bunun yanı sıra bilim insanlarımız Güneş sisteminde dünyadakilere benzeyen şehirler kurabileceğimiz en iyi yerin burası olduğunu belirtiyor. İşte o zamana kadar burada kayak öğretmeni olabilirsiniz. Yüzey tamamen buzdan oluştuğu için kayak yapabilmek adına kendi karımızı ürettik. Burayı çok seveceğinize eminim. Europa'da birçok tepe ve bayır var. Bunların bazılarının genişliği ise 9 kilometreyi buluyor. Yani adrenalin dolu kayak maceraları yaşayabilirsiniz. Europa çok ince bir atmosfere sahip fakat özel kostümünüz sayesinde güneşin tehlikeli radyasyonundan korunuyorsunuz. Pekala, sırada Venüs'te bir uzay taksisi şoförü işi var. Burası çok ama çok sıcak olsa bile turistler buraya bayılıyor. Güneşe Merkür'den daha uzak olmasına rağmen burası daha sıcak bir yer. Atmosferi bir örtü gibi ısıyı hapsediyor. Bu yüzden gezegen kavurucu bir sıcaklığa sahip. Yani orada uzun süre kalamazsınız. Şirket size minik bir uzay mekiğine benzeyen uçan bir araç sağlıyor. Ancak atmosfer çok yoğun olduğu için sürüş yeteneklerinizin iyi olması gerek. Ayrıca buradaki rüzgarın şiddetinin saatte 350 kilometreyi aşabildiğini de bilmelisiniz. Rüzgarın sürekli hareket ettirdiği bulutlar yüzünden fazla görüş alanınız olmuyor. Bu sebeple son derece hızlı olmalısınız. Tüm bunların yanı sıra Güneş sistemimizdeki en fazla yanardağın olduğu yer de Venüs. Yüzeyinin büyük çoğunluğu volkanik birikintilerle kaplı. Buysa iniş yapmak için güvenli pek fazla yerin olmadığı anlamına geliyor. Bu işi kabul etmeniz durumuna karşılık bir ipucu vereyim. İniş yapmamaya çalışın. Hem havadayken harika bir manzara var. Yanardağlardan bahsetmişken yanardağ uzmanı ekibimize katılmak ister misiniz? Tabii önce yardımcı olarak başlayacaksınız. Fakat daha sonra kendinize galaksiler arası ekipte daha iyi bir pozisyon edinebilirsiniz. Lakin ilk olarak Güneş sistemimizde kalmanız gerekecek. Mars'ta, Venüs'te, Plüton'da ve Jüpiter'in uydusu Europa'da aktif yanardağlar olduğunu varsayıyoruz. Gerçi henüz bunlara dair bir kanıt bulabilmiş değiliz. Kesinlikle yanardağ olduğunu bildiğimiz yerler ise Io, Triton ve Enceladus. Uydu bulucu olmak ister misiniz? Galaksimizin dışında bile olsa yeni aylar arayan bir ekibimiz var. Bunun yanı sıra Güneş sistemimizdeki ayları aramanızı ve oralara gidip keşfetmenizi gerektiren bir pozisyon daha bulunuyor. Burada 200'den fazla uydu olduğu için canınız kesinlikle sıkılmayacaktır. Neptün, Uranüs, Satürn ve Jüpiter gibi gaz devlerine, yani yüzeyine iniş yapmanızın mümkün olmadığı bir gezegene gidecekseniz her halükarda uydularına inmeniz gerekecek. Merkür ve Venüs haricindeki büyük gezegenlerin hepsinin uydusu var. İlk olarak bu gezegenleri ziyaret edecek ve uydularını bulmaya çalışacaksınız. Uydular harikadır. Örneğin Dactyl adındaki uydu bir gezegenin değil, bir asteroidin yörüngesinde dönmektedir. Bu keşiften önce asteroidlerin uydusu olabileceğini bilmiyorduk. Hyperion, Satürn'ün bir uydusu. Alışılmadık bir şekli var ve Güneş sistemimizin ilk dönemlerinde parçalanan çok daha büyük ve kadim bir uydunun kalıntısı olduğu düşünülüyor.
Öz kütlesi düşük, neredeyse suyun yarısı kadar. Peki en yaşlı uydu olan Kalisto'ya ne dersiniz? Bu ay Jüpiter'in yörüngesinde dönüyor ve tam 4 milyar yaşında olan kraterleri var. Onu inceleyerek Güneş sistemimiz hakkında çok fazla şey öğrendik. Uzay kuyumcusu kulağınıza nasıl geliyor? Güneş sistemimizden çıkmak istiyorsanız elmas gezegene gidebilirsiniz. Burası Dünya'dan 41 ışık yılı uzaklıkta Yengeç takım yıldızında bulunuyor. Dünya'dan 2 kat daha büyük ve yoğun, kütlesi ise 8 kat daha fazla. Ebeveyn yıldızı Güneş'ten çok daha fazla karbona sahip. Bu yüzden orada da karbon olsa gerek. Basınç ve sıcaklık inanılmaz derecede yüksek olsa bile sizi bundan koruyacak özel bir teknolojimiz var. Bu gezegen elmaslarla kaplı. Sizin işiniz ise bol bol elmas toplayarak göz alıcı takılar yapmak. Ayrıca isterseniz uzay kuyumcusu olarak yakut ve safir yağan bir gezegene de gidebilirsiniz. Ancak buradaki fırtınalar çok şiddetli. O yüzden gezegenin yüzeyine saçılan madenleri sadece fırtına dindikten sonra toplayabiliyorsunuz. Camdan bir şeyler yapmayı seviyorsanız gerçekten de yağmur olarak cam yağan bir gezegen var. Bizden 63 ışık yılı uzaklıkta bulunuyor ve Jüpiter'den biraz daha büyük. Gezegen muazzam görünen bir atmosfere sahip. Çoğunlukla silikattan oluştuğu için harika bir gök mavisi rengi var. Ancak buradaki rüzgarlar da dehşet verici. Hızları saatte 8700 kilometreye çıkabiliyor. Kıyaslamanız için söyleyeyim, dünyada kayıtlara geçen en şiddetli rüzgarın hızı saatte 408 kilometreydi. Son pozisyonumuzsa 9. gezegen adı verilen görevde kaşif olmak. Neptün'ün ötesinde harmoni içinde hareket eden birçok küçük dünya görürsünüz. Fakat bunlardan biri çok inatçı ve hala gizleniyor. Bu gezegene 9. gezegen adı verildi. Kendisini uzun bir süredir gözlemliyoruz. Bilim insanlarımız bu gezegenin gerçek olduğunu düşünüyor. Çünkü yerçekimi kuvvetinin pek de geniş yörüngeleri olmayan ufak bir gök cismi grubuna etki ettiğini fark ettiler. 9. gezegen Güneş'in etrafındaki turunu muhtemelen 7400 yılda tamamlıyor. Bu arkadaş dünyamızdan 6 kat daha büyük. Minik bir Neptün'ü andıran bir gaz devi ya da aşırı derecede kayalık bir dünyayı andıran kayaç yüzeyli bir gezegen olabilir. Bu işin maaşı çok fazla ancak sizi uyarmalıyım. Bu ömür boyu almanız gereken bir sorumluluk. Çünkü çok uzakta olduğu için ne zaman dönebileceğinizi bilmiyoruz. Araştırmaya başlama noktanız Neptün. Burası bir gaz devi olsa da Triton adlı uydusuna iniş yapabilirsiniz. Uydu buz, nitrojen ve kayadan oluşuyor. Gayzerlere dikkat ettiğiniz sürece bir sorun yaşamazsınız. Bu şeyler bir anda patlayabiliyor ve sonrasında atmosfer tarafından süpürülüyor. Üstelik hala tam olarak ne kadar tehlikeli olduklarını bilmiyoruz. Ayrıca burası Güneş sisteminde bildiğimiz en soğuk yer olduğu için özel bir kıyafete ihtiyacınız olacak. Ne diyorsunuz? Tekliflerden herhangi birine başvurmayı düşünüyor musunuz?